Evet abi. Şimdi deri cüzdanları 15 Pro kılıfta deniyoruz. 15 Pro'da kılıfında deniyoruz. Evet. Siyah gayet güzel oldu. Yapışkanlığı nasıl abi?
Şöyle.
Test edeceğim mi?
Gayet iyi. Bu kılıfla beraber, Mehmet Bey'den temin ettiğimiz bu kılıfla beraber yani gayet de sağlam.
Evet. Teşekkür ederiz. Başarılı. Evet, renkleri şöyle. Dene abi. Diğer renkleri de dene. O nasıl duracak?
Mehmet Bey, bu lacivert
Buyur abi.
Ya şu iPhone 15
olsa gerek.
O mor abi.
Mor.
15 Pro mu neymiş? Kılıfları var ya.
Bu taraftan en başta yani.
15 değil mi? 15. Ha?
Kahve.
Oo, evet. Çok güzel abi.
15 Pro mu? Dur bakayım hangisi? 15 Pro diyor.
Nişantaşı pazarına bekleriz.
Yani burada lacivert, evet. <laughs> Şey de var. Yeşil mi bu? Nasıl bir renk? Değişik bir renk.
Plus mı, düz mü? Bu 4 model var.
Evet.
4 model var ama.
Deri kartlıklar.